Merhaba sevgili Fiat severler. Kasım ayında yepyeni videomuzla yine sizlerle bir aradayız. Bu ay sizlere Egea Sedan 1.3 95 beygir dizel urban aracımızı tanıtacağız. Aracımız 1300 motor, multijet, 95 beygir gücünde ve 200 Newton torka sahip. Ön sis farlarımız, LED farlarımız ve 16 inçlik stil kapak jantlarımız bulunmakta. Donanım özelliklerimiz arasında 7 inçlik tablet ekranımız, dijital klimamız, hız sabitleyicimiz, lastik basınç sensörlerimiz, Bluetooth ve USB girişimiz yer almakta. Aracımız 520 litrelik bagaj hacmiyle sınıfının en geniş bagaj hacmine sahip. Aracımızla ilgili daha fazla bilgi edinmek için sosyal medya hesaplarımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler diliyoruz hepinize.